Sizlere bir sorum olacaktı.
Buyurun efendim.
İslam davasında olan ve olmak isteyen gençlere neler tavsiye edersin?
Bir kere bir gencin bu soruyu sorması çok güzel bir soru. Çünkü nihayetinde her bir genç İslam davasında olmalı ve İslam davasına hizmet noktasında gayret içerisinde olmalı. Çünkü nihayetinde biz gençlik dediğimiz Allah'ın bize verdiği en büyük nimeti ancak onun yolunda harcayarak biraz daha anlamlı ve değerli bir hale getirebiliriz. O genç ne yapıp yapıp özellikle bu yolda yürüyen kendinden önceki gençleri çok iyi tanımalı. Mesela niye Kur'an bize Ashab-ı Kehf'i anlatıyor? Bir grup genç biliyorsunuz. Ashab-ı Uhdud kıssasında yer alan bir gençten biz işte ilham alıyoruz. Ashab-ı Kariye diye o Yasin suresindeki hadisede de yine aynı şey. Bütün bunların hepsi aslında bize bizden önce yürüyen o gençlerin nasıl şeref, izzet kazandıklarına dair işaretler koyuyor önümüze. Onun için bir genç kendinden önce bu yolda yürüyen Risalet davasının mensuplarını, ki onlar her gün Fatiha'da söylediğimiz Allah'ın bizi nimet verdiklerinin yoluna ilet duasının bir tezahürü olan nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihler, bu dört sınıfı iyi tanımalı. Eğer tanırsa onlar gibi olacak. Çünkü tanıyan sever, seven de sevdiğinin yolunda olur. O zaman o gençler bu çağın fitnelerine, çağın sıkıntılarına, birçok bu manada bizi doğru yoldan saptıracak her türlü şeye karşı daha duyarlı bir hale gelir. Bir şey öğrenir o genç, o dört sınıftan, yani peygamberlerden, sıddıklardan, şehitlerden ve salihlerden kurtulma derdi olur. Allah'ın huzurunda yarın hesap verirken kurtulayım diye bir dert içerisine girer. Kurtulayım derdi olanın da kurtarma adına çırpınışı olur. Bir başkasını da kurtarayım. Ben madem böyle bir güzelliğe eriştim, bir başkasına da el uzatayım, onu da imanla buluşturayım, onu da Kur'an'la buluşturayım, onu da sahabeyle buluşturayım. Onun için gerçekten gençler ne kadar kendilerinden önce tarihe yön vermiş, Kur'an'a girmiş, hadislerde yer almış ya da işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek ellerinde yetişmiş sahabe gibi belli bir konum elde etmiş olan insanlar olarak onları tanırlarsa Onların dava noktasında, İslam'a hizmet noktasındaki örnekliliklerinden örnekler alırlar. Hayatlarını da o çerçevede daha farklı bir biçimde şekillendirmiş olurlar. Allah bütün gençlerimize bunu nasip eylesin.